Merhaba, ben Bilişim Teknolojileri Alanı Öğretmeni Vildan Bayram. Bu videoda size kablosuz cihazların konfigüre edileceğini, yapılandırılacağından bahsedeceğim. E, lokalde hemen bahsedelim. Mesela iki katlı bir binamız olsun. Bu iki katlı binamızda da ayrı ayrı son cihazlarımız, mesela birinci katımızda laptopumuz, ikinci katımızda da bir tane tabletimiz olsun. Şimdi Packet Tracer'da e, laptoplar kablolu geliyor. Hemen onu da göstereyim. Aynı şekilde printerları da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Printerlar da kablolu geliyor. Printer'ı da kablosuz hale getirebiliyorsunuz. Ee, üzerine bir kere tıkladım. Açılan kısımdan, physical kısmından laptopu kapatıyorum. Şu kablosuz Ethernet kartını çıkartıyorum. Buraya sürükleyip bırakıyorum. Buradan da şurada bir sürü modül var. Bakın bu modüllerden wireless olanı, bir tane wireless olanı seçiyorum. O seçtiklerimden wireless yani, Ethernet kartını buraya yerleştiriyorum ve e, açıyorum printer'ımı. Tablete gerek yok çünkü tablet zaten wireless olan bir cihaz. E şimdi switch kablolu. E, switch'e bağlayacağız, e, ağ kuracağız. Nasıl yapacağız? E, burada da yine ağ cihazlarını anlatırken bahsettiğimiz cihazlardan bir tanesi access point'ler. Access point cihazını alıyoruz. Birinci kata bir access point haliyle bir de ikinci kata bir access point koyuyoruz. Biraz daha düzenleyeyim birbirlerine. Aa, ne oldu? Şimdi olan şu, tablet yukarı kat diyelim buraya, ikinci katın e, access point'ini gördü. Hemen bir kablolamayı da yapalım. Ondan sonra devam edelim. Kablosuz access point'imizi switch'imize bağladık. Switch'lerimiz iki aynı cihaz. Geçen bahsetmiştik. İki aynı cihaz birbirine çapraz kabloyla bağlanır. Bunları da gigabit portlarından birbirlerine bağlayalım. Böylece iki katı da birbirine bağladık. E şimdi tabletleri, e, tablet o access point'i gördü. Halbuki burayı görmesi gerekiyordu. Onu nasıl yapılandıracağız? Bunun eşyada belki olmayabilir. Katlar birbirinden biraz uzaktır. Görmeyebilirler falan. İlk yakın olanı görecektir falan. Ama olabilir. Bu sorunu çözmek için yapacağımız şey access point'imize giriyoruz. Access point'imizin config kısmına geliyoruz. Config kısmından port bire gelip port birinde hem S S I D hem de şifre. Ben şifre kısmını da göstermek açısından hem S S I D'yi verelim. Şu anda Birinci kattayız. Kat bir diyeyim S S I D'sine. Şifresine de büyük A küçük A bir iki üç dört beş altı diyelim. Güvenlik açısından en güvenilir olanı seçtik. Ee, güvenlik seviyesi yüksek olanı seçtik. Geçtim. Şuraya da hemen geliyorum. Tabii siz artık profesyonelleştikçe hızlanacaksınız. Takır takır bunları yapacaksınız. Burada da şifremiz olsun. Şimdi birden bağlantı kesildi. Niye? Çünkü bunların ayarları default'tu. Bunları tanımıyorlar şu anda. Şimdi bunları tanıtacağız hemen. Config kısmına geliyoruz. Wireless kısmına geliyoruz. S S I D olarak senin wireless göreceğin kişi kat iki diyoruz. Onun şifresini de öğren. Büyük A küçük A bir iki üç dört beş altı diyorum. Arkasından tablete geliyorum. Tablete de aynı şekilde config kısmına geliyorum. Wireless kısmına geliyorum. Senin göreceğin kişi de kat bir diyorum. Onun şifresi de büyük A küçük A bir iki üç dört beş altı. Sadece S S I D versem yeter miydi? Yeterdi. Ama güvenlik, güvenlik kısmında göstermek için ben şifresini de e, vermeyi gösterdim. Fast forward yapınca görecek. Şimdi bunlar birbirlerine ping atarlar mı? Hemen verelim. I P configuration'a geldik. D H C P sunucudan aldı. Almış. E, wireless olduğu için hemen D H C P sunucudan nereden almış? Kendi A P P'sından almış. Niye D H C P sunucusu yok? Sunucu olmayınca kendisini sunucu gibi gösterip alıyor. Hemen bir C sınıfı adres verelim. on iki diyelim mesela. Arkasından tabletimize de gelelim. Aynı şekilde sana da I P vereceğiz. Statik olarak diyoruz. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz aynı ağdayız biz. Şimdi ping yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on nokta üçü tanıyor musun? Evet, tanıyorum ve onunla haberleşiyorum diyor.